Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynayacağız. Bugün yanımda kimse yok. Eğer bir şey oynamayı istiyorsanız eğer, bu arada herkes biliyor değil mi? Daryl'laydı gitmişti. Bu arada çok güzeldi. Arkadaşlar, eğer bir oyun oynamayı istiyorsanız yorumlara bırakabilirsiniz. Yorumları açmayı deniyorum. Ha, önceki videolarımda söyleyebilirsiniz önceki videolarımda. Bu arada iPad'teydim, artık telefona geçtim. iPad'de çok zordu. Bu arada biliyor musunuz, bu benim farklı hesabım. Bakın duvardan geçtim. Biz şu an daha güçlüyüz çünkü bizim yüklerimizin toplamı 20, 12'si 10. Takım arkadaşı doğrusu 11 olacak. Güzel. Arkadaşlar ben Frank'in görevini yapıp geliyorum çünkü şey var. Önemli bir görev. Tamam. Arkadaşlar görev yapamadım. Sizinle yapayım bari. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben kesinlikle aranızda hacker varsa hesabımı çalmasın. Emek var.
Zaten hacker olmaz da. Yani size Brawl Pass alamam. Ama bir 2000, 4000, 5000, yani bir 100.000 abone olayım, bir 5 Brawl Pass çekilişi yaparım canlı yayında. <laughs> Arkadaşlar, bu arada bugün bir canlı yayınımız gelecek. Aren Batu. Ha, bu arada Aren'in kanalını açıklama kısmına bırakırım. <laughs> Aren'e de abone olmayı unutmayın. Aren'le de videomuz gelmişti. Tabii sesliydi ama sesi gitmiyor. Daryl, sen ne kadar noobsun ya. Zaten hep de saçma. Ha, bu arada arkadaşlar, benim ID'm şu. İsteyen arkadaşlık isteği atabilir. Buradan kabul ederim. Çünkü 166 arkadaşım var. Buradan inince 167 sayıyor. Çünkü şey beni de sayıyor. Bakın, ben de varlarım içlerinde 8.yim. He. Dur, yanlış yıldız gücünü seçtiğim olamaz. Arkadaşlar, facecam'le videoda çekmemi istiyorsanız çekebilirim. Kanala abone olmayı ve like atarsanız eğer bu videoya en az 2 like gelsin. <laughs> Bu videoya en az 3 like gelsin. Facecam'le video çekmeye başlayacağım. 3 like ne diyeceksiniz ama 3 like benim için. <laughs> Like atmayan ve abone olmayan inşallah Brawl Stars'ta şey olur, ölür. Hem de tek hesaplaşmada 10.
Kaçtı nere nere? <clears throat> Öldür onu Surge. Zaten Shelly öldürecekti Kron, Anka Kron zehrinden ama maçta bu arada Anka Crow... Aa, dur Amber. Amber'ın şeydi. Çünkü Anka Crow yok. Bende var ama. Maçta Anka Crow yok ama gördüğünüz gibi sağda Amber var şurada. Ah be. Hadi Surge, öldürmeliyiz onu. Hadi Surge, şimdi bizim ölmemiz lazım. Ya ama ya. Gıcık oldum. Bu arada Eren olacak, Anıl olacak, Eren olacak, Batu olacak. Sonra başka Zafer de olabilir belki. 4-5 kişi valla. Dur 5 kişi canlı yayın yapacağım. Kişi de şeylerden işte. Oh. Battı. <laughs> Ama her türlü öleceksin ki sen Shelly. Çünkü neden noobsun? Tekrar oyuna vereceğimi düşündüm ama o da verirdi diye çıkış dedim direkt. Sonunda akıllı bir Nita ya. Sonunda akıllı bir Nita. Ama seviyesi düşük Nita'sının ama neyse. Hiç umurumda olmaz. Bu arada da bence Edgar iyi gider. Gerçekli olmuş. Çünkü oradaki Leon bana gider. Aksesuar olsaydı. Hileye bak. Buraya neden çalık koymadınız? Çalık olduğu sürece gözüküyorum. Gözükmüyorum, gözüküyorum, gözükmüyorum, gözüküyorum. Ya buraya çalık koymamışlar ama. Bakın yok şurada. Köşesinde.
Evet, kaçış yok kardeş. Öl Colt. Öl Colt. Heh, öldü. Ben zaten Nani'yi de öldürürüm de. Look at my headshot. Aha, öldü. Suda öldürdü ama neyse. Arkadaşlar, şuradaki donun yeni rozetini alayım. Arkadaşlar, burada videoyu sonlandırıyorum. Bugün iki video daha gelecek. Yarın canlı yayını halledeceğiz, tamam.